Mecnun. Bu sene diyorum acaba 7 kişi birleşip Plazma TV'ye mi girsek kocaman böyle. 4K'ya da girebiliriz bak. Çok heyecanlı. Tanıdığım böyle 4K'ya girebileceğimiz böyle ünlü biri var mı? Ünlü.
Abi çaresizim diyorum ben. Perişanları oynuyorum şu anda diyorum. Premierini yapacağım, dünya premierini perişanlığımın. Sen bana 5.1 kafamın içinde surround yayın var şu anda, müzik yayını. Ve ben onları dinliyorum. Ve sen bana 4 tane kadından mı bahsediyorsun abi?
Kadın mı? 4K o.
Ben anladım seni.
Ama ben dalmışım ben.
Abi eyvallah.
Sen ne diyordun?
Abi eyvallah.
Sen ne diyordun onu söyle.
Eyvallah abi. O kadar teşekkür ederim ki ne yapacağını şaşırırsın abi. Çok teşekkür ederim. Ben seni çok iyi anladım abi.
Ama
Her şeyi anladım abi. Ben en başından beri kocaman bir boşluğun içindeyim ben. Didiniyorum, çabalıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ne o boşluktan kurtulabiliyorum, ne o boşluğu doldurabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Sürekli bir oyunlar, oyunlar, film. Ben artık bu oyunu bozamam ki.
Mecnun. Mecnun. Oğlum iyi misin sen ya? Sen yine teklemeye mi başladın? Bir seni bir yere mi gösterelim acaba?
Abi iyi değilim ben ya.
Neyin var? Tansiyon mu düştü?
Ben hiç iyi değilim abi.
Neyin var ya? Mecnun nereye ya? Mecnun. O aldı. Çay. Mecnun. Ne oldu bu çocuğa ya? Mecnun.